Arkadaşlar merhaba. Yangın ihbar sistemlerinin nasıl çalıştığını anlattığım videom şu an kanalda yayında. Aşağıdaki bağlantıya tıklayarak izleyebilirsiniz. Ve ayrıca Netron markasının getirdiği kablosuz duman dedektöründen bahsedeceğim. Wi-Fi üzerinden çalışıyor. Kutu içerisinde tüm aparatları ve içinden çıkan pilleri mevcut. 2 adet kalem pille yaklaşık 1 yıl çalışabiliyor. Wi-Fi üzerinden bağlandığınızda mobil uygulaması var ve bu mobil uygulamayı anlık takip edebiliyorsunuz. Kalan pil gücünü görebiliyorsunuz. Alarm esnasında hem kendi dahili sireniyle size bilgi veriyor hem de eğer o konumda değilseniz mobil uygulama üzerinden de telefonunuza bildirim gidiyor. Tamamen kablosuz olduğu için işte yatak odanıza, salonunuza, mutfağa her yere takabilirsiniz. Yeter ki Wi-Fi sinyali orada çeksin ve modeme ulaşabilsin. Ben 2 yıldır kullanıyorum. Gayet memnunum. Şu an size siren sesini dinleteceğim. Bu bir test çalmasıydı. Gerçek bir duman algıladığı zaman daha uzun süre çalıyor ve mobil bildirim yolluyor. Bu ürüne ulaşmak isteyen arkadaşlar uygun fiyatıyla Instagram üzerinden bana DM yollayabilir. İnternette gördüğünüz tüm fiyatlardan daha uyguna tedarik edebileceğimi düşünüyorum. Hoşça kalın.